Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün sizlere siyatik ağrılarının zihinsel ve duygusal sebeplerinden bahsedeceğim. Bunun için de nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bu ağrılardan kurtulmak için bunlar için önerilerde bulunacağım dostlarım benim. Siyatik ağrısı bir kişinin derin korkularını ve hatta ilerleme konusundaki suçluluk duygularını temsil eder. Siyatik ağrısının kökeninde genellikle kendini sıkışmış hissetme, destek görememe veya ilerlemedeki içsel bir direnç yattığını gösterir. Siyatik ağrısının inanç ve duygusal kökenlerinde korku ve güvensizlik, hayata köklü bir güven eksikliği veya temellerinin sarsıldığını hissetmekle ilişkilidir. Bu genellikle finans sorunlarıyla, kariyer belirsizlikleri veya ailevi meselelerde hissedilir. Suçluluk duygusu hisleriyle bağlantılı olabileceği de belirtilidir. Kişi geçmişte yaptığı bir şeyden dolayı bilinçaltında kendini suçlu hissediyor olabilir ve bu bedende sıkışmış enerji olarak kendini gösterebilir. Siyatik ağrısı ileriye doğru hareket etmekten korkma anlamına da gelir. Bu korku bilinçaltında başarıyı hak etmediğine inanmaya ya da değişimden korkma şeklinde ortaya çıkabilir. Bunu olumlamalarla şifalandırabilirsiniz. O duygusal korkularınızı, zihinsel inançlarınızı kaldırarak. Mesela bunun için çok önemli bir olumlama: ben hayatın iyiliğiyle uyum içindeyim. Güvenle ve kolaylıkla ilerliyorum. Bunu siyatik ağrısı olan kişiler bir kenara yazsın. Ve timüs bezine bu şekilde vurarak ben hayatın iyiliğiyle uyum içindeyim, güvenle ve kolaylıkla yaşıyorum. Ben hayatın iyiliğiyle uyum içindeyim, güvenle ve kolaylıkla ilerliyorum. Ben hayatın iyiliğiyle uyum içindeyim, güvenle ve kolaylıkla ilerliyorum. Bu çalışmayı günde üç beş kere yapın. Sonunda da siyatik ağrısını serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ağrı gitti. Ben özgürüm. Güvenle ilerliyorum. Sevgiyle ilerliyorum. Güvendeyim. Buna benzer olumlamalarla siyatik ağrılarını azaltabilirsiniz dostlarım benim. Eğer köklü bir e, dönüşüm ağrıyı bitirmek istiyorsanız bu tür çalışmalar yaptıran bir terapistle yardımıyla da bu çalışmayı yaparak bu ağrıdan arınabilirsiniz dostlarım benim. Yeter ki ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, videolarımı paylaştınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.